Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu, bu videoda şu benim elimdeki ayıcığın çekilişini yapacağız.
Melis'in elinde... <laughs> Bir saniye.
Melis'in elindekini.
Melis'in elindeki.
Arkadaşlar bu videoda P K X D'deki adınızı ve kodunuzu giymeniz gerekiyor.
Bir de bize abone olmanız lazım.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayanları vermiyoruz.
Ve sizin evet ve bize abone olduğunuzu ve bize abone olduğunuzu görebilmeniz için ayarlarınızdan abonelikleri göster seçeneğini açın.
Bu ayıcık kazanmak istiyorsanız.
Sonra e, yorumlara numaranızı ve adınızı yazın.
Ve arkadaşlar biz bunu çarktan seçeceğiz, değil mi?
Like atın ve evet e, herkes yazacak. Sonra biz çarka şey yazacağız.
Yazacağız isimleri ve çıkan kişiyi ayıcığını vereceğiz.
Sonra çevireceğiz.
Yani bu ayıcığı.
Evet. Bir sonraki videoda ise bu ayıcığı vereceğiz.
Waterful ayıcı.
Evet. Şu büyük olan ayıcığı ama bebek veriyoruz. Yani kendiniz
Siz
Ve bir
geliştirin.
yapabilirsiniz.
sonraki videomuzda da
Uyku ayıcığı parlak yapabilirsiniz arkadaşlar.
En son çekiliş.
bu ayıcığı veriyoruz.
Evet. Bebek çünkü parlak, yani parlak çıkabilir kazanan için. İşte bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir diğer videoları izlemeyi unutmayın. Herkese bay bay.
Unutmayın. Ayıcık kazanın.
Oy, ne oluyor?